Merhabalar, bugün sizlere Anatolia Lara Hastanemizden bildiriyorum. Ben Doktor Zeynep Gökçe Uslu, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Bugün sizlere yoğun adet kanamalarından bahsetmek istiyorum. Yoğun adet kanamaları birçok kadının problemi. Yoğun adet kanamalarının çözümü çok basit ve çaresine bakılması gerekiyor. Çünkü kansızlık sebebi. Kadınlarda görülen en çok demir eksikliği anemisinin sebebi yoğun adet kanamaları. Biliyorsunuz kansızlık kan hücrelerinin fazlasıyla kaybı sonucu oluşan bir şey ve kansızlığa bağlı çok yorgun, depresif, çok tedirgin, mutsuz hissediyor kadınlar ve böyle yaşamaya devam ediyorlar. Bunu kanıksıyorlar. Aslında bu doğru değil. Mutlaka çaresine bakılmalı. Çok basit aslında çözümü. Öncelikle bir kadın doğum uzmanına görünmeniz gerekiyor. Sebebinin bulunması gerekiyor. Neler olabilir kansızlığa sebep olan bu yoğun adet kanamaları? Endometriyal hiperplazi diyoruz. Rahim iç duvarının kalınlaşması. Endometriyal polipler olabilir. Endometriyal kaviteye yakın miyomlar bunun sebebi olabilir. Bazen basit bir hormonal bozukluk bunların sebebi olabiliyor ve çaresi çok kolay bulunabiliyor. Sağlıklı günler diliyorum.